Çok iyi bir fikir. Eski havlularınızdan yapabilirsiniz. Ama bizim havlular yeni, yeni aldık ve e, bir mağazadan aldık. Çok da indirim vardı. Çok uygun fiyatlı aldık. Bu fikri çeyizlere koyabilirsiniz. Bu fikri tezgahlara koyup satabilirsiniz ki ben öyle bir forma sokacağım şimdi. Öyle çalıştık e, arkadaşlarla. E, bir pembe ve bir ne renk bu yavru ağzı.
Evet.
Neyse o yavru ağzı. Yavru ağzı yapacağız. Ee, içine sabunlarını da koyacağız. Size bugün iki tane hediyemiz var. Bakın rengine göre de e, sabunlarını da. Oh mis gibi sabun demek, temizlik demek.
Evet.
Şahane bir şey. Sabunlarını da koyacağız içine ve güzel bir kabını da yapacağız. Yani tezgahta satılacak formunu yapıyoruz ama eski havludan da yapabiliriz. İlknur'cum çıkır çıkır tıkır tıkır günündeyiz. Ee, nasıl yapacağız bu şeyi?
Çok kolay. Çünkü niye? Bir kere inanılmaz ergonomik. Yani her anlamda bana yardımcı bir makinem var yani. Yapılacak bir şey yok. Böyle. Böyle. Şimdi mesela burada büzgü yapacağım. Bakın. Ha.
Bir dakika, kesmeyi göstermen lazım İlknur'cum.
Ha. Kesmeyi göstereyim.
Bunu e, nasıl kesiyoruz?
Şimdi şuradan, şurada göstereyim isterseniz.
Yeni havlumuzu keselim.
Şöyle ben tıkır tıkır çıkır çıkırımı kenara doğru bir alayım.
E, hepiniz bunu yapabilirsiniz.
Yeni.
Hepinizin elinde eprimiş havludan da çok güzel olur.
Tabii tabii.
Ama e, satmak için, tezgahlar için de çok iyi bir fikir. Şimdi nasıl kesiyorsun İlknur?
Kesinlikle doğru. Şimdi bakın. E, mutlaka şuradan üst üste koyuyorum. Buradan kesiyorum ki bir tarafı temiz olsun. Ha, burada da temiz olmayanı var. İstersen bir geçirir temizlerim.
Bence onu çıkart.
O da olur, o da olur.
Bence iki tarafı aynı olsun. Evet.
Yani sonra e, bunu gül formatına getireceğim için öyle bir formatım olacak. Bakın kafadan kesiyorum. on santim falan. Pratik olsun. Ölçü vermeyelim.
Evet.
Bunu bu hale.
Yani şuradan şöyle bir eğim verdirerek, şuradan bir eğim verdirerek girdin, böyle kestin.
Evet. Aynen öyle. Böyle kestim.
Tamam, göster o parçayı İlknur bakalım.
Bakalım kaç santim kesmişim? Vallahi on işte. Dedim ya aklımdan on santimden de kesmişim.
on santim. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ne yapıyorum? Hemen makinenin altına veriyorum.
Evet.
Büzgü teli yapacağım ben buna. Şöyle ucundan istiyorum ki biraz şuradan buna bir büzgü teli yapayım.
Büzgü telini normal ayarda mı çekiyorsun İlknur?
Heh, işte onu genişletiyorum.
Ha.
Şöyle bakın beşe aldım.
Beşi.
Şuradan eğer görebilirsek beşe aldım ki daha böyle rahat bir büzgü yapayım diye. Buyurun. Muntazam bir şekilde sonuna kadar makinesini çekiyorum.
Ee, çıkarttığın zaman da o taraftan mı büzdürmeye gelecek?
Alt, evet şimdi çektim.
Tamam.
Diyelim ki çektim, bitirdim.
Tamam.
Alt ipliği mutlaka bakın. Farklı renk yaptım ki görünsün diye.
Ha.
Alt iplikten çekiyoruz, büzdürüyoruz.
Şöyle çektiğimizde pıt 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 büzdürüyoruz. Şurada hemen hazırladım. Büzülmüşü var. Biraz seri çalışalım diye.
Evet.
Hatta e, böyle bol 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 olsun diye Sibel Hanım biraz daha uzun yapmamı istedi. Ekledim. Bakın ek de yapabiliriz. Bunun bu tarafı da var ya.
Tamam.
Onu da ekledim. Büzgümü yaptım. Şimdi ne lazım? Bana şöyle bir taban lazım ki e, bunu üstüne oturtayım. Yuvarlak. Bunu da yine on dört santimden.
Bir kase ağzı kadar değil mi?
Evet, bir kase
Çapı.
Hı hı.
Evet.
veya işte bir e,
Bir muhallebi çanağı kadar bir alt lazım.
gibi gibi.
Onu zaten ayarlar izleyicilerimiz.
Evet.
Şimdi bunu gösterelim.
Hemen şöyle şöyle alttan başlıyorum iğneleyerek ve makinesini de çekerek. Esasında makineyi de çekerek az sonra zaten yapacağım.
Evet. Ee, çok iyi bir fikir.
Şöyle.
Çok. Yani çeyizlere koyabilirsiniz.
Çok gerçekten
Hediye götürmek için. Şurası döndü mü? Ha, yok.
yo, orada ekimiz var ya.
Evet.
Şöyle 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 istediğim formatta, istediğim büzgüde daha küçük
Biraz daha küçük toplamamız lazım.
Şey, büzgüsünü yapar toplarız.
toplarız. Ha, küçük toplayabilmek için de ne yapıyoruz? Bakın bir şey daha. Bir, bir, bir yol daha var. Hemen şöyle sararız bunu.
Evet. Reklama gidiyoruz. Ee,
Zaten kendi çok kalın olduğu için.
tamam. Ee, reklam dönüşü daha bitmedi bu. Bence böyle yapalım İlknur.
Bakın, evet.
Tamam. Bence böyle oturt şimdi. Bir koyalım.
Hemen de şöyle bir oturturuz.
Evet, bu böyle olmalı bence de.
Evet.
Şimdi bu böyle bir gül oldu. Evet, e, Aysun'cum başınız sağ olsun. E, evet, ona ithaf ederim tabii ki bugünü. Selanik hanımefendisi, anneannem Kıymet Hanım'ı kaybettik diyor. Çok kıymetli izleyicimiz, buraya da almıştık onları Aysun. E, başınız sağ olsun, sizi çok severdi. Bugün ona ithaf eder misiniz? Niye etmeyelim? Tabii ki. E, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Çok çok üzüldüm. E, evet.
Tülüm nerede?
Şimdi gülümüzü yaptık havludan. İster kullanılmış havlularınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz yeni bir şey e, alırsınız. Bakın tutturduk gülü. E, bir alt kesmiştik hani on dört santim çapında. Onu da buraya dikecek şimdi İlknur sağ olsun.
Aynen.
Ondan sonra buraya bunu dikeceğiz. Şimdi bu neye yarayacak? Bu elimizle bizim şeyimizi e, tuttursana İlknur iki taraftan. Şuradan da tuttur. Banyoya girdiğimiz zaman, ama altı da tutturman lazım şöyle. Şimdi bunlar dikilecek. Ee, makinede büzgüyü yapmak çok kolay. Ne yapıyoruz? Ee, banyoya girdiğimiz zaman ver kadifeden şeyini, baş kısmını.
Kadifeden
Kesesi kahveden geç.
Şahane. Şimdi İlknur, e, bunu tezgahta satmak isteyenler için şöyle bir fikir öneriyoruz. Bir tül, tülün arasına şimdi tülden bir kese yapacak ve bunun yanına pembiş sabununu koyacağız.
Evet. Ne hoş oldu. Sabun.
Belki şöyle yapacağız.
Evet.
E, bunu buradan büzdüreceğiz.
Güzel oldu.
Ver Sibel.
Süper oldu. Buyurun.
E, nasıl bir fikir?
Vallahi süper bir fikir.
Süper güzel değil mi? Bir komşunuza, bir ahbabınıza hediye
Girişimci işte. Kız giriş.
Çaya giderken.
götürmek için çaya giderken. Ben bu fikri, şimdi bu fikri internette gördüm bunu, yapılışını.
Eli boş gideceğinize.
Ama buradan sonrası e, bize ait.
Yok.
Hı hı.
Biz, ben istiyorum ki hanımlar, çalışkan hanımlar ister bunu birine hediye götürsünler. Havluyu çok uygun fiyata aldık biz çünkü alabilirler.
Evet.
Şimdi şu anda da ucuzluk da var.
Pazarlardan da alabilirler.
Pazarlardan alabilirler. Burayı da bir güzel bağlayacağız. Birazdan İlknur yapacak. İşte size harika bir şey.
Proje.
Sunum çok önemli çünkü bir de.
Sunum çok önemli.
Hı hı.
Gerçekten çok önemli.
Evet.
Yani bir sabun, siz ona göre buna bir fiyat vereceksiniz. Belki orası bozulmasın diye sabunu <laughs> böyle de koyabilirsiniz.
Vay, daha, daha da akıllıca.
Ee, bu şekilde de olur. İlknur, eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sizin de fikrinize sağlık.
Şimdi iki renk bugün e, hediye ediyoruz. Sibel, tavşan nereden çıkar sence? Şapkadan dersin.
Şapkadan.
Ha, şapkadan. Hayır. İlknur, sence de şapkadan mı çıkar tavşan?
Evet, hep öyle duyduk.
Ece, sence de şap, şapkadan çıkar.
Biz, biz şapkası.
Şimdi bizim şap, bizim tavşan şapkadan çıkmayacak.
Şan.
Bizim tavşan, kalk Sibel, kalk Sibel. O zaman
Deryalı, deryalı, deryalı fikirler. Deryalı, deryalı, deryalı fikirler.
evet, bizim tavşan çoraptan çıkacak. İster baba çorabından, ister kendi çorabınızdan, ister pazarlardan alacağınız uygun fiyatlı çoraplardan. Coşkun, sence çıkar mı e, çoraptan tavşan? Ha? Ha, sen çıkartırsın diyorsun. Ha, tamam.
Siz yapınca çıkar.
O zaman Sibel başlayalım bakalım.
Alalım birer tane.
Alalım birer tane.
Tamam.
Ben de bir şey yapayım.
Tamam. Tamam, o, o renk yapalım.
Benim tavşan bu renk olsun.
Tamam.
Ee, ne yapıyoruz?
İlla beyaz olması gerekmiyor. Şunu şöyle koyuyorum. İçine dolduruyoruz.
Ay, evlerde tek kalmış. O makineler sizin de oluyor mu arkadaşlar? Çorap yutuyor.
Benim çok oluyor. Benim çok oluyor.
Şimdi benim bir aparatım var. Bazen onu koymayı unutuyorum. Ee, iki çorabı birbirine şöyle e, şey yapan bir aparatım var.
Hı hı.
Hatta içeride galiba ondan.
Ve Burak, Burak bana çok kızardı. Anne çoraplarım nerede?
Ha, ben şimdi reklam arasında bakın o aparatı alıp geleceğim. Nebiye git benim odama. Orta dolabı aç. Raflardan birinde sarı sarı halkalar sana bakıyor olacak. Bak bir de yerini hatırlarım böyle. <laughs> Ay çok komik bir kadınım ben gerçekten ya. Tipim tip. <laughs>
Şimdi şu alta bayağı bir sıkı dolduruyoruz.
Evet.
Tombul.
Tamam.
Şimdi bundan sonrasını biraz daha rahat, gevşek dolduracağız.
Ya tavşan mı oluyor şimdi bu? Bir dakika.
Evet, ol-, olacak vallahi.
Olacak. Harika, harika. Efendim e, makinanızın yuttuğu çorap tekini çocuklarınıza bu şekilde değerlendirirsiniz.
Yani kocanızın çorabından daha büyük bir tavşan yapabilirsiniz. Değil mi? <laughs> Hele adam kırk beş numara ayaklıysa kocaman şöyle semirmiş hormonlu bir tavşan elde edebilirsiniz. Evet.
Tavşan ailesi de yapabilirler.
Evet.
Babaanne.
Bak bak getirmişim, çorap projeleri var ya, evden bunu getirmişim. Süper süper süper. Dediğim yerde buldun mu Nebiye? Aynı yerde değil mi?
Aynen.
Evet, bravo ben. Evet, şimdi ne yapmıştım?
Ben kitap çekiminde hiç unutmam sizi. O zaman bulgur lazımdı. Bir tepsi yapacaktık. Gülay mutfağa koş. Dördüncü çekmecenin en arkasında bulgur torbası var. Onu getir.
<laughs> Şimdi e, şu, şu makineye atarken yumuşak bir şey görüyorsunuz. Daha önce de gösterdim ben bunu. E, şimdi bunu böyle yapıyorsunuz. Makinede, makine çorabı yutmasın diye. Bu şekilde makineye atıyorsunuz. Makina hiçbir şekilde çorabı yutmuyor. Eğer ki bundan yapmak isteyen bir üretici firma olursa ben bunu kalıp olarak kendisine veririm.
Vallahi evet.
Hocam soruyorlar.
Evet.
İkisini birden yutarsa ne olacak?
Hepimizin ihtiyacı var.
İkisini birden yutarsa, yo ikisini birden yutamaz.
Heh.
Ayrıca şu gitmez.
Midesine oturur.
Şu midesine oturur makinenin. Gerçekten yutamaz. Yutturamayız. <laughs> Evet, yutturmamak lazım. Kocanızın en sevdiği çorabın tekini makine yutarsa yapacak bir şey yok.
Yok.
Ee, tavşan yapacağız o zaman. Evet, hazır mıyız Sibel? Bir dakika.
Evet hazırız. Size mavi vereyim mi kurdele?
Ve evet, ver lütfen. Bir dakika, ben biraz daha tıkıştırayım.
Buyurun.
Sen gene aldın başını gittin, ben orada konuşurken harıl harıl çalışıyor. Ben de semirmiş bir tavşan yapacağım. Boynu ince mi oluyor bunun?
Tamam. E başı biraz daha tabii gövdesine göre küçük olacak.
Ha, evet.
Aşağıya çok dolduruyoruz. Yukarıya biraz daha az dolduruyoruz.
Ha, evet.
Hemen şuradan bağlayıp bir boyun yapıyoruz.
Yani nasıl çalıştın, şey yaptın?
Şuradan. İşte.
E, makası bir tane mi getirdin Sibel?
Ay, buyurun, buyurun. Ben size kesip hazırladım onu.
Aşk olsun. Ha, var mı? Ha, kestin.
Evet.
Tamam peki.
Hazırladım.
Oldu.
Şuraya bir fiyonk yapıyoruz.
Ay çok güzel.
Boyun bağı hazır.
Aşağı yukarı oldu. Evet.
Şimdi yün iğnesi ve yüne ihtiyacımız var.
Burası ne oluyor şimdi?
Dur, daha, daha şey yapmıyoruz.
Ha, yün iğnesi.
Daha bitmedi.
Evet.
Şimdi tam şöyle bir sağdan
Harika. Küçücük tavşanlar da yapabilirsiniz çocuğunuzun çorabından. Bakayım.
bir Fransız düğümü yapıyoruz. Bir gözünü oluşturuyoruz.
Yapamayacağımı zannediyorsan yanılıyorsun da çekemedim.
Yo, onu güzel yaparsınız.
Ha, Fransız düğümünü unutmadıysam yapacağım inşallah.
Şu ortada bir açıklık bırakıp ikinci gözü yapıyoruz.
Böyle miydi Sibel? Nasıldı bu? Bir dakika. Şuradan geldim.
Şöyle evet. Bakın şöyle önce bir iğneyi ipin etrafında bir tur dönüyoruz.
Evet, şöyle. Ha, tamam.
Sonra alttan bir, iki defa doluyoruz. Ve
Ay bir dakika yapamadım. Nasıl yapayım? Ha, şöyle yapıyorum.
evet, evet ha, iki defa dolayın ve tekrar batın.
Evet. Ki ha unutuyorum. Tamam, şimdi yaparım artık.
Hı?
Şimdi öbür göze mi çıkıyorum?
Evet. Sonra öbür gözü yapıyoruz bakın.
Tamam. Tamam. Benim göz bebeği de oluyor neredeyse.
<laughs>
Evet. Tamam tamam hatırladım.
Hı hı.
Evet. Şöyle yaptım.
Evet.
Sonra sonra burun için iki gözün ortasından çıkıyoruz.
Onu nereden çıkıyorum şimdi? Tamam. Evet.
Buraya da kaneviçe işi gibi şöyle bir çarpı yapacağız. Batıp yukarıya çıkıyorum.
Tamam, bak onu da yapacağım şimdi.
Hı hı.
Evet.
Tekrar şöyle batıyorum.
Benimkinin burnu biraz büyük oldu havada. Evet Coşkun, bak benimkinin burnuna. Evet, şimdi nereden çıkıyorum bunu?
Şimdi içe, içe giriyoruz. Düğüm atacağız.
Evet, içe giriyoruz. Düğüm atacağız peki.
Hı hı. Düğüm attık ve ipimizi kestik.
Evet, bir dakika. Hı.
Bakın yüz oluştu işte.
Bir dakika. O çarpıyı bulamadım içeride. Gel kes Sibel benimkini.
Tamam.
Tamam, şimdi ne oldu?
Şimdi bir, bir parça daha kurdele alıyoruz.
Evet.
Şimdi tam başın tepesinden aynı şekilde bağlayıp bir fiyonk yapıyoruz.
Hı. Evet Faruk'cum, yükselebilirsin buralarda.
Şimdi evet Faruk, en zevklisi buradan sonra.
Aa, en zevklisi yer. Sen tavşanın kulağını çok daha güzel yaptın.
Şöyle yaptık.
Ver bakayım, makas sende mi bende mi? Aldım.
Siz, ay ben de ben de buyurun.
Bak benimkini uzun bırakmışsın. Görüyor musun?
Benimki de uzun oldu.
Oh, yo, ben ona rica ederim, keserim.
Bakın. Şuradan biraz da benden keser misiniz? Heh.
Hı.
Şimdi.
Evet.
Şimdi.
E bir dakika, en zevkli yerinde.
Evet ya.
En zevkli yerinde, tavşan yerinde reklam diyorsunuz. Olmaz.
O yapayım mı size?
E bir dakika.
Başlayayım mı?
Ne, ne diyor yönetmenim? Bekleriz diyor. Hadi Sibel seninkini kes.
Tam tam şöyle ortadan.
Getir. Tamam.
El, elinizi çekin parmağınızı.
Benim tavşanım kulağı.
Tam şöyle aşağı kadar iniyoruz.
Tamam.
Ayırın siz şimdi kulakları. İşte.
Ay, çok güzel. Tavşan kardeş. Huu!
İşte.
Tavşan kardeş, tavşan kardeş, çorap oldu tavşan kardeş, tavşan kardeş.
<laughs> Ya çok keyifli, çok keyifli. Yani e, üç çift çoraptan altı tane tavşan olabilir. Çocuklar mesela doğum günü için arkadaşları davet ettiğinizde hazırlayıp hediye edin. Çok basit, kolay, ucuz bir şey. E, çorap alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Üç kişiye bunları e, armağan edelim. E, gitsin seyirci.